kerak bo'lsa vaqti kerak bo'lsa borga bir piyola issiq choy icholmaymiz man kechadan beri o'zimni kechirolmayapman shuncha million million xalq ko'chada sarzon sanaqa haromqurlarni orqasidan sanlar issiq uyingda ota onangni oldidasanlar biz begona yurtda 400-500 Dolar'dan pul bir baramız o işe ben. işliyemiz. biz tök gittik. Nümege biz yapacak orasallar. Biz ki günah kıldık. Ay! günah kıldık. Ay! Tök gittim. Tök gittim. Ve vektir sen gittik mi?